Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an Mutluluk Programı'nın sorular ve cevaplar bölümünde bizleri bir araya getirdi. Birinci sual Konya'dan bir kardeşimiz, muhterem hocam. Kur'an'a göre müminlerin ve Müslümanların özellikleri nelerdir? İslam dininin öğütlediği temel kavramlar nelerdir? Rabbimiz Müslümanı nasıl tarif ediyor? Kur'an'a göre Allah Teala müminleri Müminun suresinin 1 ve 10. ayetleri arasında özelliklerini veriyor. Kad aflahal mu'minun ellezîne fî salâtihim khâşiûn. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Bunlar zekatı verenlerdir. Onlar boş şeylerden yüz çevirenlerdir. Devam ediyoruz. Onlar zekatı verenlerdir. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onlar iffetlerini koruyanlardır. Onlar emanetlerine ve ahitlerine riayet edenlerdir. 9, 10. Onlar selavatlarını muhafaza edenlerdir. Onlar varis olanlardır. Mirasın sahipleridir. İşte sevgili kardeşlerim, ana hatları itibariyle Allah Teala müminlerin özelliklerini burada ifade ediyor. Furkan suresinin 61-62. ayetinden sonra da Allah Teala bunları biraz daha derinleştiriyor. 62, 63'ten itibaren Furkan 63, 64, 65, 66, 67 o şekilde. Şimdi Furkan 63'te İbadur Rahmani ellezine yemşune alel ardi hevnen İzâ khâtebehum câhilûne kâlû selâma. 64 Onlar geceyi Rablerine secde ve kıyam ederek geçirirler. 65. Onlar Rabbimizin cehennem azabından bizden uzaklaştır. Muhakkak ki onun azabı daimi helak edici derler. Muhakkak ki o kötü bir karargah ve kötü bir ikamet yeridir. 67. Onlar infak ettikleri zaman israf etmezler, kısmazlar, cimrilik etmezler. 68. Onlar Allah'la beraber başka bir ilaha tapmazlar. Allah'ın haram kıldığı kişiyi haklı olmadıkça öldürmezler. Onlar zina yapmazlar. Kim bunları yaparsa günah cezasıyla karşılar. 69. Kıyamet günü azabı kat kat artar. 70. Onlar mürşid önünde tövbe eden, kalbine iman yazılan, ıslah edici amellere başlayan, Allah Teala'nın seyyiatını hasenata tebdil ettiği kişiler. 71. Kim mürşid önünde tövbe eder, salih amel nefsi işlerse o takdirde muhakkak ki o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a ulaşır. Hayattayken Allah'a ulaşır. Evet, ana hatlar itibariyle devam ediyoruz. 72'de onlar yalancı şahitlik yapmazlar. Boş sözle karşıladıkları zaman vakarla geçip giderler. 73. Onlara Rablerinin ayetleri hatırladığı zaman onlara karşı kör ve sağır olmazlar. 74. Onlar Rabbimizin eşlerimizden ve zürriyetimizden bize göz aydınlığı bağışla, bizi mutakilere imam kıl. 75. Onlar sabırlarından dolayı cennette yüksek makamlarla mükafatlandırırlar ve onlara tahiyyat selam dilekleriyle selamla karşılarlar. 76. Orada devamlı kalacak olanlardır. Evet, ana hatlar itibariyle 63'ten 76'ya kadar olan muhtevada yine müminlerin özellikleri tarif ediliyor. Müslümanlara gelince Allah Teala Bakara 136'da zikrediyor. Kul amanna billahi ve ma unzile ileyna ve ma unzile ila İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub ve Asbate ve ma utiye Musa ve İsa ve nebiyyuna min rabbihim la nuferriku beyne ahadin ve nahnu lehu müslümun. Burada da teslim olanların özellikleri ifade ediliyor. Müslüman kimdir? Allah'a teslim olan kişi. Resulullah'ın Müslüman tarifi el müslimu selime minel müslimine min lisani ve yedi. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimse. Allah razı olsun. Rize'den bir kardeşim muhterem hocam, hidayet yolu kolay ama delalet yolu zor olduğu söyleniyor. İnsanlar neden delalet yolunu tercih ediyorlar? Zor olanı seçiyorlar. Açıklar mısınız? Şeytan ve dünya hayatı. Evet, şeytan insanları Allah'tan uzaklaştırmak, insanları Allah'ın huzurunda mahcup düşürmek, dünyada sıkıntı, huzursuzluk, ahirette de cehenneme gitmelerini sağlamak üzere onların Allah'ın hakikatlerinden haberdar olmasını istemiyor. Bu insanlar da zor yolu tercih ediyorlar, mutsuzluk yollarını. Şu anda kolay yol, mutluluk yolu. Dikkat ederseniz mutluluk yolunda ne var? Mutluluk yolunda Allah'a ulaşmayı dilemek var. Mutluluk yolunda zikir var, namaz var, hac var, mürşide tabiyet var. Allah'a ulaşmayı dilemek, mürşide tabiyet, zikir, oruç, hac, zekat ve Allah'ın yolunda Allah'ın zatına ulaşmak söz konusu. Ama zor olan yol, şeytanın insanlara süslediği yol. Orada insanlar dünyevi metanın peşinden, para, şan, şöhret, kötü alışkanlıklar, mal, mülk, şehvet duygusu, soy ve şeytana götüren yol, bunlardan mutsuzluk yolu. İşte bir nesneyi kendi haline bırakırsan nasıl serbest, yer çekimi sebebiyle serbest düşme hareketi yapıyorsa, öbüründe serbest düşme hareketine karşı bir yere koymak istiyorsan, bir efor, bir gayret sarf etmek gerekiyorsa, Allah'a giden yolda kişinin bir takım vasıta emirleri yerine getirmesi, öyle yükselmesi söz konusu. Diğerinde düşme hareketi hiçbir şey yapmadan da kişi yozlaşmanın içinde kendisini bulabilir. Allah razı olsun. Amasya'dan bir kardeşim muhterem hocam, eşimle yaklaşık 3 sene evliyim. 1 yaşında oğlum var. Eşim bana karşı çok ilgisiz, sevgisiz. Kalbinde bana karşı sevgi yok mu? Yok, bunu görebiliyorum. Onun bana böyle olması beni çok üzüyor, yıpratıyor. Boşanmak istiyorum. Ne tavsiye edersiniz? Evvela birbirinize bir konuşun. Yani belki insanlar hep karşı tarafı suçluyorlar. Mesela diyorsun ki eşim bana karşı çok ilgisiz, sevgisiz. Acaba bir adım ötesinden başlarsak sen ona ilgi ve sevgi duyuyor musun? Ona olan sevgini ona karşı hissettirebiliyor musun? Tüm bunları yapabiliyorsan öncelikle karşı tarafı suçlamadan kesinlikle herkes kendi nefsini suçlamalı.
İbrahim 22 gereğince. İblis diyor ki beni niye suçluyorsunuz? Kendi nefsinizi suçlayın. Ha bu sualleri kendine sorduğun zaman gerçekten eşine alaka ilgi gösteriyorsan, sevgi gösteriyorsan, ona her seferinde söyleyerek ben seni çok seviyorum, ben seni çok seviyorum diye belli bir süre içerisinde bunları yapabiliyor ve karşılık alamıyorsan o zaman konuş. Yani her zaman söylüyoruz, diyoruz ki eş değiştirmek değil, kendimizi değiştirmek. Eğer böyle bir imkan varsa evvela onu dene. Hani olmadı, olmadı o zaman gerçekten de evlilik de kader, boşanmak da kader. Yani nasıl vücutta bir uzvunuz artık vücutta kalınca diğer organlara zarar veriyorsa, sizin bu ilişkiniz de evdeki diğer aile fertlerine zarar veriyorsa o zaman rahatlıkla bir de şiddet varsa boşanabilirsin. Ama biz burada da yine kardeşlerimize şunu tavsiye ediyoruz. 2 rekatlık bir istihare namazıyla Allah Teala'ya sor, eşimden boşanmam uygun mu? Tek bir sual. 2 rekatlık istihare namazı kılacaksın. Beyaz ve yeşil renk sana gösterirse uygun, siyah ve kırmızı renk gösterirse uygun değil. Ankara'dan bir kardeşimiz muhterem hocam, Nisa suresi 59. ayette geçen anlaşmazlığa düştüğümüz konuları Allah ve Resul'e götürme işinde Resul'e götürme konusunu anladım. Lakin Allah'a nasıl, ne şekilde götürülür bunu idrak edemedim. Açıklar mısınız? İstihare namazı ve hacet namazı kılarak. Sevgili kardeşim, Nebi Sultanı Peygamber Efendimiz Maide 90'da fal oklarını yasakladıktan sonra Cebrail kardeşim bana iki çeşit namaz öğretti. Bunlardan bir tanesi istihare namazı, diğeri de hacet namazı. Dikkat ederseniz eskiden insanlar fal oklarıyla geleceği soruyorlardı. Fal okları. Fal oklarını Allah yasaklayınca o zaman Allah Teala onun yerine istihare namazını, hacet namazını ikame ediyor. İstihare namazı bilinmeyen bir gaybi bilgiyi Allah'tan öğrenmek için başvurulan vasıtadır. Birinci rekata Fatiha'dan sonra Kul ya eyyühel kafirun, ikinci rekata Fatiha'dan sonra İhlas Suresi okunur ve yatağını kıbleye göre dizayn ediyorsun. Sağ taraf üzere yatıyorsun. Bir daha kimseyle dünya kelamı konuşmuyorsun. Huşu içerisinde bu namazı kılıyorsan Allah Teala sana beyaz bir ışın gösteriyorsa boşanman uygun, kırmızı ve siyah renk gösteriyorsa uygun değil. Ama bir dileğin, hacetin varsa Allah'tan bunun gerçekleşmesini istiyorsan o zaman başvurulması gereken vasıta hacet namazı. 4 rekatlık bir namazdır. Birinci rekatı Fatiha'dan sonra 3 ayet-el kürsü, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra İhlas Felak Nas, üçüncü rekatta Fatiha'dan sonra İhlas Felak Nas, dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra İhlas Felak Nas okunur. Ve tıpkı burada da gibi. Eğer mürşidi istiyorsan mürşid veya başka bir gayeyle hacetini Allah'a bildiriyorsun. Yatağını kıbleye göre dizayn ediyorsun ve zikirle yatıyorsun inşallah. Allah her şeye kadirdir. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü sevgili Cabbar hocamız. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden inşallah. Hürmetle ellerinizden öpüyorum. Müsaadenizle bir sorunuz olacaktı. Fatihasız namaz olmaz deniyor. Namazlarda her rekatta Fatiha okumanın hikmeti nedir? Arkasındaki saklı manayı bizlere açıklayabilir misiniz? Sizleri çok ama çok seviyorum sevgilerimle. Kalbimden inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Fatihasız namaz olmaz. Namazlarda her rekatta Fatiha okumanın hikmeti nedir? Arkasında saklı olan manayı bizlere açıklar mısın? Fatiha ruhun hidayetidir. Fatiha fizik ucunda hidayetidir. Fatiha nefsin de hidayetidir. Fatiha iradenin de hidayetidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in anahtarı, açış anahtarıdır Fatiha. Ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kere Kur'an kıraat edildiği zaman kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Ve Bismillahirrahmanirrahim ilk ayeti Fatiha. Bu ayette Allah ismi, Rahman ismi ve Rahim ismi. Bütün kainatı ihtiva ediyor. Alemler söz konusu olması hasebiyle Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemleri ilgilendiren manevi rızıkların hepsi hamdı gerektiriyor. Rahman-ı Rahim, o Allah hem Rahmandır hem Rahim'dir. Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi, yani mürşide tabi olduğumuz gün, din günü. Çünkü Şuara 288-82'de din günü benim hatalarımın mağfiret etmesini umduğum gündür. Mağfireti af olarak değerlendirirseniz Allah'a ulaşmayı dileme, mağfireti günahların sevaba çevirmesi açısından incelerseniz mürşide tabi olma. Ama Fatiha 5, İyyâke na'budu, sadece sana kul oluruz ve İyyâke nesta'in, istianeyi senden isteriz. O zaman olay buysa din gününün sahibi sana kul oluruz ve istiane-i mürşidimizi sadece senden isteriz. Öyle olunca o zaman din günü Allah'a ulaşmayı dileği dilimiz gün. Ehdine sırat-ı müstakim, bizi sırat-ı müstakimine ulaştı. Mürşide tabi oluyoruz. Mürşide tabi oluyetle sırat-ı müstakime ulaşıyoruz ki bu sırat-ı müstakim emri aleminde ruhun seyri sülük yaptığı fiziki yol.
Ondan sonra sıratellezîne en'amte aleyhim. O üzerine nimet verdiklerinin yoludur. Mürşide tabi olanların Allah'tan aldığı yedi nimet, bu yedi nimetten bir tanesi devrin imamının ruhu başımızın üzerine gelmesiyle Allah Teala onu nimet olarak kabul ediyor. Nimet verdiklerinin yoludur. Öyleyse bu Allah'a ulaştıran yol sırat-ı müstakim, devrin imamının ruhunu başlarının üzerinde taşıyanların yoludur. Gayrı mağdubi, gadab duyulanların, yani insanları Allah'ın yolunda saptıranların ve delalette olanların da Allah'a ulaşmayı dilemeyenlerin yolu değil. Yani bu sırat-ı müstakimde kimler bulunmaz? Kendileri ulaşmayı dilemeyen başkasının dilemesine mani olanlar, Nisa 67, 167, 168, 169'lar, onlar sırat-ı müstakimde olmazlar ve seçilmiş olmasına rağmen Allah'a ulaşmayı dilemeyen delalete bırakılanlar Ra'd 27. Allah dilediğini delalete bırakır. İşte bu delalette olanlar diğerleri sırat-ı müstakim üzerinde bulunmazlar. Öyle olunca namaz Fatihasız namaz olmaz. Fatiha okunmasının arkasında kesinlikle ruhun hidayeti vardır. Hidayet ve dikkat ederseniz namaz Fatihasız olmadığı gibi Kur'an da Fatihasız olmaz. Çünkü Fatiha'da bizim talep ettiklerimiz vardır. Ruhun Allah'a ulaşması dinin temelidir. Bu yoksa din yoktur. Evet, bundan sonra Bakara suresinden Nas suresine kadar, yani özellikle Fatiha'da bizden istenen 73 ayet-i kerimede açıklanan 12 ayette farz kılınan ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşması. Bu anlatılıyor. Dolayısıyla bu yoksa din yoktur. Bakara suresinin Nas suresine kadar olan diğer ayetlerdeki emirleri yerine getirmek mümkün değil. Ne diyebilir kişi? Ben Fatiha'yı okuyorum. Ama her zaman halk arasında bir söz var. Ağzından çıkan söz kulağın işitiyor mu? Eğer gerçekten işitenlerdense o zaman Maliki Yevmiddin, din günün sahibi, kişinin daveti kabul etmesi halinde Allah'a ulaşmayı dilediği gün olduğunu o kişi yaşayabilir. Ama birileri Fatiha'yı okuyor, namaz kılıyor, Allah dileği nereden çıktı, davet nereden çıktı diye kendi kendine söyleniyorsa o zaman o kişi Fatiha'yı okuyor ama Fatiha kursağından geçmiyor. Dolayısıyla Fatiha dinin anahtarı, ruhun Allah'ın zatına ulaşmasının niyeti. Nitekim insanların ölülere Fatiha okumasının arkasında da bu gerçek var. Ölümle herkesin ruhu Allah'a ulaşır. Ama marifet hayattayken ulaştırmak. Bakara 46'da ruhun iki şekilde Allah'a ulaşacağını ifade ediyor. Ölümle secde 11'e göre, hayattayken Bakara 46'ya göre. Secde 11'e ne göre? Size vekil kılınan ölüm meleği sizi mütevaffa kılacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Ölümle döndürülme var.
Ama o şu diyor sahibiler ki dünya hayatını yaşarken muhakkak Allah'a mülaki olacaklarına ve sonunda ölümle ona döneceklerine, ölümle dönecekler. Öyleyse ölümle ruhun dönmesi var, bir de hayattayken ruhun dönmesi var. Fatiha ölülere okunmasının arkasında hayattayken ruhun Allah'a ulaşmasının hatırlatılması, yaşanmasını zikrediyor. Allah razı olsun. Bir izleyicimiz muhterem hocam, ne olursa olsun her durumda şükretmek mi gerekiyor? Evet sevgili kardeşlerim. Hani beterin beteri var, haline şükret dostum. Araplarda bir atasözü var. Ayaksız bir insan görmeyinceye kadar ayakkabılarımın olmadığına üzülürdüm. Birisinin ayağı yok, diğerinin ayakkabısı. Öyleyse her zaman Allah'ın bize verdikleri maddi nimetlere şükretmek, manevi nimetleri de hamd etmek gerekir. Eğer şükrümüzün artmasını istiyorsak, o zaman bunun anahtarı hamddir. Zikrimizi arttıracağız inşallah. Allah razı olsun. Yalova'dan bir kardeşim muhterem hocam, Peygamber Efendimiz Hadis-i Şerif'te dünyaya rağbet gösterme ki Allah seni sevsin, insanlar elinde bunlara nimet ve imkanlar rağbet etme ki onlar da seni sevsin buyuruyor. Hadisi açıklar mısınız? Evet sevgili kardeşlerim, iki tehlikeye işaret ediyor. Birisi mal, diğeri de evlad-ı iyal. Yani dünya hayatı. Allah Teala açıkça bizden dünya hayatından vazgeçmemizi. Bu da Allah'a ulaşmayı dilemekle gerçekleşir. İşte Enfal suresinin 28. ayet-i kerimesine اِنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ fitne. وَعْلَمُوا اِنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ fitne. Mallarınız ve çocuklarınız fitnedir. İmtihandır. Allah katında ecrün azim var. Tegabun 15 اِنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ fitne. Vallahu indehum ecrün azim. Bir kere daha tekrar ediyor. Mal ve çocuklar fitnedir. Allah katında ecrün azim vardır. Eğer fitne ecrün azim varsa o zaman ne yapmamız lazım? Fitneden değil, fitneden kurtulmak, Allah'ın katındaki ecirlere talip olmamız lazım. İşte Allah katındaki ecirlere talip olmak yedi safhayı yaşamaktır. Yedi safhayı yaşayın, dünyaya gözünü dikmeyin. Kehf suresinin 28. ayet-i kerimesinde Allah Teala Peygamber Efendimiz'e buyuruyor ki: "Ve la tudu ayneke turidu zinetel hayatid dünya." Yani ne diyor? Ve la tedu ayneke anhum turidu zinete. Dünya hayatının zinetini kendisine verdiğimiz kişilere gözünü dikme. Ve diğeri ve la tutu ma khafana kalbuhu an zikrina ve tebahum. Ve kalbini zikrinden gafil kıldığımız hevasına uyan kimselere de itaat etme. Öyleyse Allah Teala burada ifade ediyor. Bize de örnek olması babında bu hadis-i şerifi söylemiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve bizlerin de kesinlikle ikisine rağbet etmemesini buyuruyor inşallah.
Kehf suresinin 46. ayet-i kerimesinde mal ve çocuklar dünya hayatıdır. El malu vel benune zinetul hayatı dünya. Dünya hayatının zinetidir. Öyleyse kimdir dünya hayatına gözünü diken? Allah'a ulaşmayı dilemeyen. Kimdir dünya hayatından yüz çeviren? Allah'a ulaşmayı dileyen. Yunus 7-8. İnnellezîne lâ yercûne likâna ve râdû bil hayâtid dünya ve etmevne bihâ vellezîne an âyetinâ gâfilûn ulâike mevâhumun nâr bimâ kânû yeksibûn. Allah razı olsun. Bursa'dan bir kardeşim muhterem hocam, kafirlerin dışında Allah'ın rahmetinden uzak kişiler kimlerdir, açıklar mısınız? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ulaşmayı dilemeyenler Allah'ın rahmetini ümit kesenlerdir. Dalalet üzerine hak olanlar Allah'ın rahmetini ümit kesenlerdir. Fesat çıkaranlar Allah'ın rahmetini ümit kesenlerdir. Kübera ve saadetler olan, yani 7 cehenneme gidenlerin hepsi 7 cehennem, onlar Allah'ın rahmetini ümit kesenlerdir. Ne diyor Allah Resulü? Hiç kimse kendi ameliyle cennete giremez. Sen de mi ya Resulallah? Ben de, ama Rabbim beni rahmetine gark etmiştir. Öyleyse rahmetten ümit kesenlerin hepsi kesinlikle cehenneme gidecek olanlardır. Ölüme kadar Allah'a ulaşmayı dilemeyenler, onlar cehenneme gideceklerdir. Yunus 7. Delalet üzerine hak olanlar cehenneme gideceklerdir. Allah'ın rahmetini ümit kesenlerdir. Fesat çıkaranlar, kübera ve saadatlar, hidayeti gizleyenler, Resulü Aleyhisselam'a edenler, zulmanimle ram edenler, yani cehenneme gidecek olanların hepsi Allah'ın rahmetinden uzak kişilerdir. Allah razı olsun. Kayseri'den bir kardeşim muhterem hocam, zamanı boşa geçirmenin dindeki hükmü nedir? Acaba İslam'da zamanı nasıl kullanmalı, neye göre tanzim etmelidir? Sevgili kardeşlerim, Allah katında en kıymetli hazine zaman. Ve zamanı kendiniz için kullanabilirsiniz. Zikirsizlik ve dünya malının peşinden koşmakla zamanı Allah için kullanabilirsiniz, zikirle geçirebilirsiniz. Allah katında en kıymetli hazine zamansa, ibadetlerin sultanı zikirse, o zaman Allah bizden zamanı dolu dolu yaşamamızı istiyor. Yani her saniye, her an Allah'ı zikretmemizi istiyor. Nitekim Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde kim bir yerde yürüyor, Allah'ı zikretmiyorsa ona bir eksiklik var. Kim bir yerde oturuyor, Allah'ı zikretmiyorsa ona bir eksiklik var. Kim bir yerde yatıyor, Allah'ı zikretmiyorsa yine ona bir eksiklik, bir noksanlık var. Ama Allah Teala daimi derecet kazanmamızı istiyor. Eğer olay buysa o zaman kesinlikle bizlerin Zamanı zikirle geçirmesi. İbadetlerin sultanı zikri her zaman öne geçirer. Vakti, zamanı en güzel şekilde değerlendirmemiz. Yani zamanı Allah için kullanmamız lazım. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem hocam, sizi çok ama çok seviyorum. Saygıyla, hürmetle ellerinizden öpüyorum inşallah. Eğer uygun görseniz sualim olacaktı. Bir kişinin hidayet yolculuğunda mürşidin rolü nedir inşallah? Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, bir kişinin hidayet yolculuğunda mürşidin rolü nedir? Mürşitsiz ne ruhun hidayeti, mürşitsiz ne fizik vücudun hidayeti, mürşitsiz ne nefsin hidayeti ve mürşitsiz iradenin hidayeti olamaz. Din hidayetten ibarettir. İşte bütün kutsal kitaplar hidayet ve nurdur. Bir daha söyleyelim. Hidayet ruhun hidayeti, ruhun Allah'a teslimi, fizik vücudun hidayeti, fizik vücudun Allah'a teslimi, nefsin hidayeti, nefsin Allah'a teslimi, iradenin hidayeti, iradenin Allah'a teslimi. Ve kutsal kitapların hepsinde Tevrat da hidayet ve nurdur, İncil de hidayet ve nurdur, Kur'an da hidayet ve nurdur. Nur, Allah'ın teslimiyle ifade edilebilir. Yani hidayet ve teslim olma, ruhun hidayeti, nefsin hidayeti, fizik vücudun hidayeti, hidayet ve teslim olma, nefsin hidayeti, hidayet ve teslim olma, iradenin hidayeti, irade teslim olma, hidayet ve nur. İşte kutsal kitaplara baktığımız zaman olay buysa Maide 44 hidayet ve nur, İncil 44 hidayet ve nur, Kur'an hidayet ve nur. Eğer olayı buysa o zaman kesinlikle mürşitsiz mümkün değil. Çünkü Yunus bunu en güzel şekilde ifade etmiş. Gel ey kardeş, hakkı bulayım dersen bir kamil mürşide varmasan olmaz. Yani İslam'ın 7 safhasının 7'si de mürşitsiz olmaz. Öyleyse bir kişinin hidayet yolculuğunda 7 safha hidayeti yaşayabilmesi ancak mürşidine tabi olmasına bağlıdır. Mürşitsiz hiç kimse dini yaşayamaz. Mürşit sadece öğreten değil, aynı zamanda yaşatandır. Allah razı olsun. Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Her An Kur'an, Her An Mutlu'nun sorular ve cevaplar bölümünde bir araya geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'a salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.